Serhat, uyku vakti. Uyuman lazım. Yarın okula gideceksin.
Tamam baba. Kanka hadi oyun oynayalım. Hadi hadi hadi. Hadi. Oğlum babam benim burada olduğumu görürse seni döver lan. Yok ya kanka, bir şey olmaz. O bizi anlamaz. Hadi oyunumuza devam edelim.
Kanka evden kaçalım mı?
Gece 3 lan, biz nereye gideceğiz bu saatte?
Parka gider oyun oynarız kanka.
Hadi gidelim o zaman.
Oğlum hadi okula gideceksin. Oğlum. Nerede bu çocuklar ya? Kız Fadime!
Böbreğim çaldı.
Ulan ben size demedim mi yatın lan eşşoğlu eşek. Evet çocuklar, hiçbir zaman babanızın sözünden çıkmayın. Yoksa başınıza böyle şeyler gelebilir.